Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pet takası yapacağız Sevgül'le ve diğer arkadaşları deneyeceğiz.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Ben Sevgül'den sürekli bir serçe istiyorum. Hayvanımı şey yapmak için. Ama maalesef Sevgül bana vermiyor. Arkadaşlar.
Ver bakalım.
Ve şimdi inşallah verecek. Bir tane serçe istiyorum.
Annem, annemin hesabından sonra o da bana kafası
Efendim. Evet. Yetişkin serçeyi vereyim de hemen değiştireyim. Sen bana ne, ben sana ne vereceğim?
bakın.
Köpüş. Başka hayvan veremem. Benim öyle şey hayvanım yok. Ney? At. Kapibara. Hayır. Geyik. Pembe hayvan. Onaylıyoruz. Hadi ben de onaylıyorum. Güzelim hayvanım gitti. Sevgül hep benim şeyimi alıyor. Güzel hayvanlarım bana da şeyleri veriyor arkadaşlar ya. Evet. Şimdi ne yapalım? Biraz hayal et.
Başka sıralım. Sıralım. Yalandı.
Evet.
Yalandı.
Aa, birisi bana birisiyle mi denesek?
Olursa.
Ha, kimse bize öyle güzel şey vermez ki ya.
Yalan.
Neredesin sen?
Yalan.
Nereye kaçtın? Şey yapalım.
Pasaport.
Evet, o hayvanı birleştirelim.
Pasaport.
Tamam, sen gir. Ben dondum.
Portalı. Portalda da.
Hayır. Bensiz portala gittin.
Bu arkadaşlar. Ee, sonra ee,
Evet arkadaşlar, Sevgül'den hayvanı aldık ve atıldık.
annem hatırla
Sevgül. Evet, ben Sevgül'ün hesabıyla oynuyordum. Atıldım.
aslında burada Sakatalım. Burada.
Evet.
Bakalım.
Sadık dost takas.
Bakalım.
Evet, bakalım bize kabul edecek mi?
Varlık mı? Bakıyorum.
Yanıt yok gibi. Aa, gerçekleştirilemiyor diyor.
Ben Bura.
Aa, o bize attı.
Kapı. Kapı.
Bakalım. Önce onun...
Ben
Ay çok tatlı. Tukan istiyor. Tamam. Benim var mıydı tukanım?
bakalım. Var.
Olacak mıydı? Tukan. Aa yok.
Sonra. Kalsın. Burada.
Yok.
Var.
Tukanlarımı ben hep birleştirmişim. Böyle var.
Kalır.
Maalesef. Hı? Birisi istek attı, ona bakalım. O bize ne verecek?
Wow.
Oo, bu nasıl bir şey lan?
Oo.
E karşılığında biz bunu ne vereceğiz böyle?
Bakalım.
Yani benim öyle çok şey bir hayvanım yok.
Baba.
Kesin bu da kabul etmeyecek.
Baba.
Ponçiği vereyim. Ney var mı dedi. Maalesef yok.
Baba. O. Kalsın. Maalesef.
Maalesef yok yazacağız.
Baba.
Neyse direkt çıkalım. Uğraşmayalım, yok. Hadi buradan çıkalım.
Ama bunda da çok sıkıldı.
Ama herkes baksana nasıl hayvanlar istiyorlar, nasıl hayvanlar veriyorlar. Yok yani bende o kadar hayvan. <laughs> Benim serçeleri birleştirelim burada oluyorsa.
Bakalım. Ha oluyor.
Hadi. Nerede?
Bakalım.
Var mıydı burada?
Var.
Hah burada. Direkt git. Hoppala. Evet. İnşallah normali çıkar ya. Cins cins renklerde çıkıyor.
Baba. Nasılsın?
Aa, geyiciğim de var.
Nasılsın? Sonra.
Serçem.
Sonra.
Uçan bir tane istiyorum arkadaşlar ya. Ama normal olsun istiyorum. Şu renklere bak ya.
Baba.
Ya şu gökkuşağı güzel duruyor ama şu ortadaki.
O.
ı-ı.
Bakalım.
Allah. Arkadaşlar.
Evet. Oluyor, oluyor. Çok güzel. Hadi normali çık ne olur. Normali mi çıktı? Yes! Normali çıktı.
Wow.
Normali çıktı. En çok istediğim.
Bakalım.
Binelim üstüne. Hadi bakalım.
Üstüne.
Sevgili sonunda ikna ettim bana serçeyi verme konusunda.
Belin ağrıyor mu daha? Ha?
Evet.
Arkadaşlar.
Sevgül, sevgile çok teşekkür ediyorum. Serçeyi bana verdiği için istediğim serçe de geldi normal.
Şimdi bunu takas ediyoruz.
Evet, şu arkadaşa bir deneyelim mi?
Ama bakın. Ama bakın. Sesi. Özür dilerim. Arkadaşlar.
Kabul etti. Aa, maalesef yok.
Sesi. Yok.
Bende yok yazalım. Aa, bende yok.
Evet. Allah Allah.
Parlak diyor.
Evet.
Ya istediğimiz yok.
Yok.
Ya hepsinin istekleri çok farklı hayvanlar ya.
Hayvan. Olmadı. Vardı.
Kim bilir
Var.
tek boynuzluymuş, yok şuymuş, yok buymuş. Ya ben o hayvanlar hiçbiri bilmiyorum bir kere yani. <laughs>
Bakın.
Evet, sevgilin kendi hesabında hepsi var.
Asla. Sonra. Konuşalım.
Evet. Ama bende yok.
Bir dakika. Arkadaşlar. Bu. Başka bakalım. Asarsak. Kendi. Buldu. Hesabında. Buldu. Gerçekten.
Evet.
Kalın.
Hayvanım nerede?
Mutfakta.
Hayvanımı istiyorum ya. Oh, geldi.
Arkadaşlar. Unutmuş.
Evet.
Arkadaşlar.
Çok tatlı ama.
Kadın. Kadın. Bunu nasıl? Bulduk. Vardım. Unutmuş.
E ne yapayım ya? Ben hep bu serçeden istiyordum.
Vardım.
Düzü gelir diye inşallah dua ediyordum ama geldi.
Vardım. Vardım. Adamı taşıma. Dikkatli.
İyi.
Unutuyoruz.
Evet.
Arkadaş.
Ama öğrenene kadar bayağı bir zorlandım ya. Sevgül bana öğretti. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bugünlük bu kadar olsun.
Bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.
Sıkılır.